Merhabalar, Kerem ve Film Çıkışı'na hoş geldiniz. Bugün Cuma günü vizyona çıkacak olan Superman filminden bahsetmek istiyorum. Superman bildiğiniz gibi hepimizin beklediği bir filmdi. Son zamanlarda sinema dünyasını hegemonyası altına alan, bunu söylememiz lazım, Marvel Comics ve Detective Comics'in rekabetinin, daha doğrusu bu iki film şirketinin rekabetinin son örneği. Baştan söylemem var. Gerçekten filmi izlerken çok yoruldum. Zaman zaman çok sıkıldım. Zaman zaman bir şeyler bulmaya çalıştım ama bulamadım. Bence tam anlamıyla bir hayal kırıklığı. Nedenlerinden kısaca bahsetmem gerekirse. Birincisi bu Superman filmi James Gunn'ın filmi. James Gunn daha önceden Galaksinin Koruyucuları gibi birçok filmi çekmiş bir yönetmen. Yani bu Detective Comics evrenine uzak olan bir yönetmen değil. Dolayısıyla belki bir şeyler çıkarabilir diye düşünüyordum filmi görmeden önce. Yalnız ilk olarak bu hikaye zaten bayağı dağınık bir şekilde başlıyor. Yani biraz Superman'in yine bebeklik anılarına gidiyoruz. O sırada Superman'in yeniliğini görüyoruz. Filmi görenler daha net anlayacaklar sonrasında. Lex Luthor'un icat ettiği bazı robotumsu karakterlere karşı yeniliyor. Bu sırada bir linç yiyor. Halk tarafından bir kez daha kötü gözle görülüyor. Bu arada iki ülke arasında patlak veren bir savaş var. Buna da birazdan değineceğim. Bir ülke bir ülkeyi işgal edecek. Öyle bir hikaye var. Bunun dışında tabii ki Superman gerçek hayattaki ismiyle Clark Kent'in Lois Lane'le olan ilişkisi var. Ebedi aşkı diyelim. Böyle birçok hikayeyi birleştirerek yeni bir Superman yapmaya çalışmışlar gene dünyayı kurtaran. İlk olarak hikaye çok dağınık olduğu için bir şekilde birbirine bağlanmaya çalışıyor ama sanki Superman filmi değil de Superman dünyada nasıl var olacak? Yani Superman'den ziyade aslında etraftaki insanlar üzerinden gitmeye çalışıyor sanki film. Bu olabilecek bir şey. Daha önceler de gördük ama Superman karakterine asla bağlanmıyoruz. Bunda sadece bahsettiğim neden yok. Aynı zamanda bütün film boyunca ne onu Clark Kent olarak gördüğümüzde, ki Clark Kent olarak çok az görüyoruz filmde zaten, ve Superman olarak gördüğümüzde ben şahsen kendi adıma onunla hiçbir bağ kuramadım. Hiçbir empati duyamadım. Bunun nedeni ilk olarak karakterin rahmetli olan Christopher Reeve'in çok güzel bir şekilde kurmuş olduğu saf hali pek verememesi. Yani burada da itilip kakılıyor, biraz göz ardı edilen bir karakter ama sanki böyle bir saf bir karakter değil de loser bir karakter gibi bir havası var. Bu biraz yani büyümüş de küçülmüş bir çocuk havası veriyor ki hoşuma gitmedi bu hiçbir şekilde. Onun dışında Lois Lane karakteri biliyorsunuz güzel bir kadındır ama değildir. Yani sempatik bir kadındır aslında. Son filmlerde bunu daha çok güzel bir kadın olmaya haline sokmaya çalışıyorlar. Bu da bence hiçbir şekilde uymuyor. Yani büyük bir aşk güzel bir kadına karşı. Bu ikinci nokta. Lex Luthor karakteri efsanevi düşmanı. O zaman da Gene Hackman çok güzel bir şekilde oynamıştı. Bunu son filmlerde gençleştiriyorlar artık. Yok işte Jesse Eisenberg oldu bir yere. İşte şimdi Nicholas Hoult oynuyor o karakteri. Genç bir Lex Luthor ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar kötü olmaya çalışırsa olsun olmuyor. O ağırlığı şey yapamıyor. Yani sanki bir kötü niyetli bir Mark Zuckerberg gibi görüyoruz. Yani böyle bir deli bir milyarder gibi değil de böyle hırslı genç bir kötü adam imajı çiziyor. Bence o da inandırıcı değil hiçbir şekilde. Yani doldurmuyor kötü adam rolünü layığıyla. Filmdeki özel efektler fena değil. Fena değil. Çok iyi değil. Bazı yerlerde biraz fazla göze batıyor. Gene bir işte özel efektler yapılmış bir dev canavarlar hikayesi var. Bu arada tabii yani filmde şu da var. Hani mesela bu dev canavar şehri yıkarken Superman ve diğer sonra peydahlanacak diğer süper kahramanlarla dövüşürken yani insanlar neredeyse normal bir şekilde davranıyorlar. Bunu hiçbir şekilde anlamadım. Yani ha dışarıda işte Superman bir canavarı öldürüyor. İşte dövüşecek, onu öldürecek herhalde. Tamam yani çok önemli değil. Hani biz keyfimize bakalım gibi bir neredeyse öyle bir yer şey var. Hava var. Çok garibime gitti. Yani bütün bir şehir yıkılırken nasıl insanlar normal hayatlarına devam edebilirler? Bu da bir anlaşılmaz bir şey. Tamam, filmi biraz daha işte güncel çerçeveye oturtmak için şey koymuşlar. Yani işte Superman biraz internet paylaşımı ve linç yiyor. Tam olabilir. Niye olmasın günümüzün şartlarında. İşte bir savaş hikayesi var. Bir ülke bir ülkeyi işgal edecek. Bu da hikayeye bir şekilde bağlanmaya çalışıyor. Bu da olabilir. Dünyanın şu andaki halini görünce tabii ki savaş çok uzak gibi bir şey gibi değil, değil ne yazık ki şu anda günümüze. Ama bunlar hep böyle hikaye güncelleştirmeye çalışan beyhude çabalar. Sonuç olarak bir Superman filmi izlemiyoruz. Yani bir itilip kakılan bir karakterin ayağa kalkmasını izliyoruz. Filmden hikaye pek bir şey kalmıyor. Filmde bir ruh yok. Bence çok ciddi bir heyecan yok. Filme hayran olanlar veya çok beğenenler mutlaka çıkacaktır. Hiçbir şey diyemeyiz. İnsanın sonuç olarak fikirleri farklıdır ama bence tam bir hayal kırıklığı. Hatta bence DC yani Detective Comics dünyasına, evrenine hayran olanlar da nasıl bir zevk alacaklar açıkça tam olarak kestiremiyorum. Yani bence görülebilir bile diyemeyeceğim. Bence görülmemesi gereken bir film. Yani zaman kaybı ve para kaybı. Ha gene de hani nasıl değiştirmişler, nasıl bir hale sokmuşlar Superman diye merak oluşacaksa belki gidip görülebilir ama ben açıkça görmeyi tavsiye etmiyorum. Bu kadar. Yani sinema salonundan biraz açıkça pek bir şey almadan boş bir şekilde çıktım. Ama gene de dediğim gibi her şeye rağmen görmek isteyenlere iyi seyirler dilerim. Teşekkür ederim. Bir dahaki Kerem çıkışında buluşmak üzere. Sağ olun.